Merhaba çocuklar, Harmandalı oyunumuzun ikinci bölümüne geçtik. Yeni başlayanlardan ricam birinci bölümü izlerlerse çok güzel olur. Evet, başlıyoruz. Çocuklar, elimizi kaldırdık. Şu şekilde. Evet, biliyorsunuz ayar bu. Kızlarda ise yanaklardan bu şekilde. Erkekler, şimdi ayağımız sağ ayağımızdan başlıyoruz. Yukarı dizimizi çekiyoruz. Sonra ileri yaylandırıyoruz ve sol ayağımızı yanına getiriyoruz. Bu birinci hareket. Sonra ikinci hareket. Evet, sonra üçüncü hareket. Bakın burada sol ayağımın dış kısmına koyuyorum eli, ayağımı. Sağ ayağımı dışına koyuyorum. Evet. Bu esnada şuraya dikkat edelim. Baştan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Sağ ayağımı sol ayağımın yanına koyduğumuz zaman vücudumuz burada hafif dönüyor. Tamam çocuklar? Bir daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, 4'ten sonra 5 geliyor bakın. 5, 6 ve 7'ye geliyoruz. 7. Sağ ayağımı eski yerine alıyorum. Alırken elim, evet, burada yüzümü tarafa doğru geliyor ve yiğitçe elimi indiriyorum. Bir daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İkinci bölüm bu çocuklar. Birinci bölümdeki hareketlerle birleştirirsek, diyelim birinci bölümü yapıyorum. Sağdan başladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 hareket yaptım. 7 olur, 6 olur. Bu doğaçlama bize bağlı. 8 yaptım. Bakın şimdi hemen ne yapıyorum? İkinci harekete geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tamam. Kızlar da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tabi burada yaptığı zaman narin hareketler olacak. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Harmandalı'nın ikinci bölümündeki hareketleri gösterdim. Kendinize iyi bakınız.